Seviye ala.
Şu anda yok, geldiler.
Eğilelim arkadaşlar. Eğilelim arkadaşlar.
Bu üçüncü görüşmemiz olacak. Sayın Cumhurbaşkanı'yla sürecin başından beri e, üçüncü görüşmeyi gerçekleştireceğiz. Tarihi bir dönemden geçtiğimizin hepimiz farkındayız aslında. E, dolayısıyla e, bugünkü görüşme çok önemli ve anlamlı. E, sürecin geldiği aşamaları, süreçte yaşanan sıkıntıları ve atılması gereken adımları e, istişare etmek, görüş alışverişinde bulunmak üzere Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir araya geleceğiz. Muhtemelen onlardan Sayın Efkan Ala ve Sayın İbrahim Kalın da görüşmeye katılacak, katılacaklar her zaman olduğu gibi. E, yaklaşık bir saatlik bir görüşme olacağını tahmin ediyoruz.
Bu konularda fikirlerimizi, önerilerimizi, değerlendirmelerimizi Sayın Cumhurbaşkanı'na sunacağız. Elbette kendilerinin de bu konuda değerlendirmelerini dinleyeceğiz. Ee, iyi bir görüşme ve e, hayırlı sonuçlar doğuracak bir buluşma olacağına inanıyoruz.
Hiç tahmin edemedim, kusura bakma ya.